Ray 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 ram. Ray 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 ram. Ray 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 ram. Yakışıklıyım be. Ee. Yaktı beni, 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 yaktı beni. Ee, aman görse seni, yakar beni, saklayım seni, görmesin seni, yakar beni.
Ölmüş!
Ne? Babam! Babamız! Hepimizin babasıydı çocuklar!
Ben de özledim ben de, resmin var şu an elimde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde.
Ey aşk, sen nelere kadirsin be! Ben, gönlünü kaptıracak adam mıydım be? <laughs> Ben de özledim, ben de. <laughs>
Ben de özledim ben de, resmin var şu an elimde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde.
Alo? Çiçek mi? Tabii, bağlayayım, bağlayayım.
Benim Ferdi. Buraya gelmen gerek. Bu, bu haberi vermek istemezdim.
Nem var Çiçek? Ağlıyorsun sen.
Ağlıyorum Ferdi. Çünkü... Çünkü Rıza babayı kaybettik.
Ne? Baba.
Vaktinde geldim sanıyorum.
Gitmem gerekli.
Nen var senin?
Babam. Babamı kaybettim.
Seninle gelmemi ister misin? Kötü gününde yanında olmak isterim.
Atla o zaman. Babam burada yaşamamı isterdi. Sen buranın bir parçasısın derdi bana. Kalırsam babamın huzur içinde yatacağına inanıyorum.
Haklısın. Babanın ocağı sönmemeli.
Senin dünyan çok ayrı Leyla. Ne zaman istersen geri götürürüm.
Ansızın hayatıma girdin Ferdi, alt üst oldum. Kendi kendime sordum ne oldu sana diye. Güzel başladık, güzel bitemez mi? Yanında kalamaz mıyım?
Bunu gerçekten istiyor musun?
İstiyorum. Çünkü etkiledin beni. Bomboş yüreğim sevgiyle doldu.
Merhaba.
Merhaba.
Başın sağ olsun. Babamla tartışırdık ama sevimli bir adamdı. Belki şimdi sırası değil ama seninle konuşmak istiyorum. İnan ki çok, çok üzülüyorum.
Özel bir konuşmaysa sizi yalnız bırakayım.
Kalmanda mahsur yok. Sizi tanıştırayım. Cengiz Bey, müdürü Kenan Bey, Leyla Hanım.
Memnun oldum.
Ünlü bir isimle tanışmak gururlandırdı beni.
Teşekkür ederim.
Lafa nereden başlayacağımı bilemiyorum. Nice acılar çekiyoruz ama yaşama devam ediyoruz.
Bu inadın neden? Koca adada daha güzel yerler var.
Benim aleyhime olacak. Hmm. Ama gerçeği söyleyeceğim. Yatırımcı firma sizin yerleri beğendi.
Olabilir. Satılık olmadığını söylersin, mesele kapanır.
Oh, bu kadar basit değil. İş hayatım, istikbalim, her şeyim bu yatırıma bağlı.
Ee, bu sizin sorununuz Cengiz Bey.
Lütfen bana yardımcı olun hanımefendi. Sorun paraysa, fiyatı bir kat daha artırıyor.
Bak aslanım, hiç vakit kaybetme. Satılık yerim yok benim.
Bu kadar katı olma.
Siz de bu kadar maddiyatçı olmayın. En azından matemine, acısına saygı gösterin.
Keşke Ferdi Bey'le yalnız konuşsaydım. Siz işi çıkmaza sokuyorsunuz. Yoksa başka bir firmanın temsilcisi misiniz?
Komisyoncu değilim Cengiz Bey. En azından sevdiğim erkeği satmam.
Şaşırttınız beni. Sizin gibi bir kadın, metresi olduğu erkeği değil, parayı sever.
Beni koruduğun için teşekkür ederim.
Kadınıma laf söyletmem.
Kadınım dedin. Bugüne kadar senden duyduğum en güzel söz. İki sözcük de benden. Seni seviyorum.